Arkadaşlar, arkadaşlar tıraş gittiğime abone olun. Tıraş oldum. Hadi izleyelim.
Kokum.
Ne?
Oo.
Oo.
Babası da bir fotoğraf çekiyor.
Evet, oğlumuzun saçlarını da götüreceğiz değil mi baba?
Aynen.
Annemiz istedi onları.
Aynen. Bak senin ciciler. Nasıl yakışıklı oluyorsun değil mi? Seni en yakışıklı yapacağım bugün. Tamam mı? Senin kız arkadaşın vardı değil mi? Geçen gün bana dediydin sanki. Yok muydu?
Vardı.
Ama vardı hani sen ona gidecektin değil mi?
Evet.
Ne yaptın, gittin mi o zaman yanına?
Göstereceğiz saçlarımızı değil mi baba?
Of vallahi. Benim de var kız arkadaşım, ben gidemiyorum yanına.
Evet, çalışmaktan gidemiyormuş.
Götürsene beni. Götüreceğim yanına. Ya da arayayım abla, Berat abinin yanına gel desene. Arayalım mı?
Olabilir değil mi baba?
Ne de biliyor musun? Berat abimi yalnız bırakmadı, tamam mı? Arayalım da. Bunun babası ben şuradan keseyim.
Hoppala, hadi bir de şöyle dönelim baba, dur. Ha, şöyle ha. Ha, gel bakalım, bir de buradan kessin amca.
Sen öbür tıraşla özel koltuğuna tıraş oluyorum, tamam mı?
Babası orayı da çek saçlarını.
Annetim şeyler yapacakmış ya. Hiç alan oluyor mu bizden başka deli gelmedi değil mi hiç?
Hiç alan olmadı oğlum. Olabilir canım, vardır aklında bir şey.
Kesin vardır yine bir muskaya dönerdi.
Sonra büyüdüğünde belki ilk saçlarını dersin değil mi?
Nasıl oldun baba?
Kısaları almıyorum da uzunları koyuyorum.
Yok yok aynen uzunları. Nasıl oldun baba? Yakışıklı oldu mu?
Oldu.
Gördün mü? Çok güzel oldu değil mi?
Ne de biliyor musun? Berat abi yalnız bırakmadı, tamam mı? Arayalım da.
Berat bile getiremedi sen. Çocuğu senden mi getiriyorsun lan?
Ha.
He?
Tabii.
Şeyse ben konuşurum ben istersen. Benim çocuklara vardı ya. Ben de anlatamaz çocuklar ki.
Anlatmam ulan. Hmm.
Dedi ki geç lan yok.
Nasıl yakışıklı oluyor musun Ahmet?
Elma yanaklar ortaya çıktı.
Aynı geçti lan da. Sabun mu geçmiş lan? He? Sabun mu geçmiş ya? Yok. Ondan bir şey çıkar mı?
Kimin bu saçlar? Senin. Evet. Bunun babası ben şuradan keseyim.
Hoppala hadi bir de şöyle dönelim baba dur. Hoppala şöyle ha. Ha, gel. Çok güzel oldu değil mi?
Yanlarından Amerikan gibi yapayım değil mi?
Olur. Azıcık alsak olur.
Baba eline sağlık.
Aynen boş durur.
Acıyor.
Acıyor mu?
Aa, acıyor mu? Pardon.
Tamam, yavaşça yapacak onu.
Benim tıraş bitti.
Bak Hasan amcan bitirdi.
Ben bitirdim.
Arkadaşlar baktığınız için çok güzeller. Güzel ederim. Kanalıma abone olun.
Haftada bir meyve verin dedi. Gerçi burası kapalı diye şunlardan sadece acıktığında gidiyor.
Metin onları bana da atsana. Bir yakından da çek bir.
Gidiyor çıkıyor, yukarı çıkıyor. Bunun için şey yapın dedi. Haftada bir elma koyun. İşte çilek koyun. İşte bilmem ne bir şeyler koyun falan dedi yani.
Tuğçe biri aradı, sen de kapandı bir bak.
Haftada bir bir şeyler koyun dedi. Mesela ben tutuyorum şuraya koyuyorum hiç gelmiyor. Ben orada bekliyorum diye.
Şuna çocuğa düzgünce yedirsene çocuğum.
Görmüyorum ki şu an önümü.
Önüne bak.
Bir adım atıp geçiyor ya.
Yok. Neresine tutayım?
Eh. <laughs> Ay
Seni öpebilir miyim?
Allah'ım dudağını nasıl güzel yapıyor ya.
Bakayım nasıl gözüküyor benden.
Ne bir de dedin almasak.
Dur bebişim dur.
Minnoş minnoş konuşmasından.
Çocuk başta Koreli sanıyorduk biz, biliyor musun? Ciddi ciddi.
Bu ne?
Ay mama ha diye konuşuyor.
Haydi.
Uzadı uzadı.
Ben diyorum minnoş.
Ağladı.
Otur oğlum. Otur. Hoppala. Gittik mi oğlum biz? Seyahat edeceğiz oğlum. Yani oğlum zor git oğlum ha.
Dayı. Dayı.
Dur, otur. Otur. Nereye gidiyorsun? Otur oğlum.